Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 13 Mart 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada 7 parça kahvaltılık takımı var. Görseldeki ürün 89 lira. Kütahya porselenden servis tabağı 27 santim. Farklı renkleri var, 89,50. Kütahya porselenden yemek tabağı çeşitleri de gelecek 20 santim 69,50. Beşli yuvarlak plastik saklama kabı seti olacak 120 lira. Nehir'den çelik standlı cam baharatlık seti var. Görseldeki model 700 lira. Akel'den de katmer ve gözleme sacı 13 Mart'ta geliyor 1550 watt gücünde. Fiyatı da 1099 lira. Ücretsiz teslimatlı ürünlerde berjer takımı var. 2 berjer 1 puf, görseldeki set 3000 lira. Taç Bella serisinden derin tencere 24 santim çapında 690 lira. Taç Bella döküm tavalar gelecek 26 santim 490 lira. Ve yine Taç Bella döküm basık tencere var 26 santim 690 lira. Kulplu süzgeç badyalar ikili olarak satılacak 49,50. Lav'dan Tokyo saklama kabı çeşitleri gelecek 1500 cc olanlar 109 lira. 2600 cc Tokyo saklama kabı 149 lira. Apek'ten 3 tekerlekli elektrikli mopedler var 49.990 lira. Apek'ten 150 cc maxi scooter da gelecek 64.990 lira. Paşabahçe Luzia serisinden su bardağı altılı fiyat 120 lira. Ve yine Paşabahçe'den ayaklı servis tabağı var 32 santim çapında 339 lira. Homent'ten Foodrunner serisinden el mikseri geliyor 300 watt gücünde 800 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle, takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Love Tokyo saklama kabı çeşitlerinde 880 cc olanlar 89 lira. 600 cc saklama kabı 55 lira. Metal tabaklık raflar olacak siyah 155 lira. Stormex saklama kabı var Hobby Life'tan üçlü takım 89,50. Cambu'dan da kulplu cam yağlık seti var. 2 tane 720 mililitrelik 115 lira. Metal tava rafı da gelecek ürünler arasında 155 lira. Bölmeli ve sosluklu beslenme kabı çeşitleri 69,50. Ayaklı cam sunum kasesi var 19 santim 125 lira. Borosilikat çay bardağı ve bambu altılık 4 parça 2 kişilik 129 lira.
Desenli cam baharatlık çeşitleri gelecek 244 cc, adet fiyatı 22,50. Borosilikat French Press ölçü kabı demlik 3'ü bir arada ürün 600 mililitrelik, fiyatı da 129 lira. Paşabahçe kayık tabak ikili olarak satılacak 79 lira. Renkli kulplu borosilikat kupa çeşitleri var üçlü 99,50. Renkli cam pipet seti var 6 tane pipet bir de temizleme fırçası 35 lira. Solingen'den renkli meyve bıçağı çeşitleri 35 lira. Kare tepsiler var desenli 69,50. Metal banyo ürünleri olacak. Duşakabin rafı, tuvalet kağıtlık gibi seçenekler 169 lira. Ütü masası da gelecek ürünler arasında 549 lira. Kapı pencere kolu için tampon var. Beşli paket 15,50. Kirli çamaşır sepeti 60 litre kapasiteli 300 lira. Çamaşır sepeti de gelecek 30 litrelik 139 lira. Organizer sepetlerse 6 litre kapasiteli 55 lira. Kanatlı kurutmalıklar 300 lira. Kiwi'den gizli damacana ve 3 musluklu su sebili görseldeki model 7000 lira. PP valiz çeşitleri de 13 Mart'ta A101'de. Kabin boylar 689, orta boylar 759, büyük boy valizler 879 lira. Makyaj çantası da olacak yine PP ürün 300 lira. 4+1 metal merdiven 749 lira. Çok amaçlı bölmeli düzenleyici kutular var 137,50. Soft çöp kovası geliyor 5 litre kapasiteli 65 lira. Soft klozet fırçası da olacak, farklı renkleri var 65 lira. Pamuklu ve desenli banyo klozet takımı 2 parça ürün 249 lira. Phantom karbon dikey süpürgeler var kablolu 1700 lira. Kiwi'den çubuk blender 400 lira. Pierre Cardin saç düzleştirici 500 lira. Ve yine Pierre Cardin'den hava üflemeli saç şekillendirici var 800 lira. Aprilla'dan yüz saunası 500 lira. Aprilla'dan epilatör de geliyor 449 lira. LED ışıklı cımbız çeşitleri 79,50. Aprilla'dan buz silindiri de olacak 149 lira. Vakumlu siyah nokta temizleme cihazı 300 lira. Kamuflaj desenli şarjlı saç sakal kesme makinesi de Aprilla'dan 300 lira.
Erkekler için eşofman altı çeşitleri 349 lira. Ekose desenli pijama takımları da erkekler için gelecek 379 lira. Tam fermuarlı sweatshirtler erkekler için 349 lira. Kadınlar için de ekose desenli pijama takımları 349 lira. Toshiba'dan 65 inç 4K Ultra HD Android TV'ler 164 ekran 25.000 lira. Yine Toshiba'dan 43 inç Full HD Android TV 108 ekran 11.000 lira. High Level'dan da 58 inç 4K Ultra HD TV'ler olacak 146 ekran 16.000 lira. Fobem 43 inç Full HD Android LED TV var 8.000 lira. Piranha'dan MagSafe Power Bank 449 lira. Piranha'dan Bluetooth hoparlör 349 lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklıkta gelecek 349 lira. Seg'den 471 litrelik gri No Frost buzdolabı var 22.000 lira. Seg'den 6 programlı bulaşık makinesi 12.800 lira. Ve yine Seg'den Silver çamaşır makinesi 9 kilogram kapasitesi, fiyatı da 13.500 lira. Erkekler için el çantası çeşitleri var 149 lira. Erkek kemer çeşitleri 69,50. Casati'den panel kapı boyası 2,5 litrelik 600 lira. Casati'den silikonlu plastik duvar boyası var 10 kiloluk kova 400 lira. Tavan boyası da olacak 10 kiloluk 279 lira. 17,5 kiloluk tavan boyası 449 lira. Piranha'dan multi başlıklı profesyonel şarjlı vidalama seti 999 lira. Avuç taşlama 749 lira. Katlanabilir şarjlı vidalama var 349 lira. Piranha'dan infrared termometreler 549 lira. Sıcak hava tabancası 600 lira. Akülü vidalama seti de gelecek 849 lira. Piranha'dan dekupaj testere 749 lira. Darbeli matkap 749 lira. Şarjlı çivi ve zımba makinesi var 849 lira. 110 parça hobi seti 800 lira. Kırıcı delici matkap 1700 lira. Lehim havya tabanca seti 249 lira. Katlanabilir kamp tabureleri geliyor 99,50. Katlanabilir lüks plaj piknik sandalyeleri 449 lira. Piknik sandalyesi de gelecek 300 lira.
Klasik katlanabilir kamp sandalyesi 289 lira. Desenli rejisör koltuk kamp sandalyesi 329 lira. Piranha'dan araç tipi el süpürgesi 400 lira. Hava kompresörü de gelecek 679 lira. Otocam sileceği çeşitleri 70 lira. Mıknatıslı led ışıldak 179 lira. Dijital hava kompresörü de var 679 lira. Kör nokta aynası 65 lira. Arka koltuk telefon tutucular 70 lira. Profesyonel çizik alıcı jel cila 300 ml 49,50. Süper parlatıcı sıvı cila 49,50. Oto içi cila var 200 ml, yanında torpido parlatıcı sünger 49,50. Lastik parlatıcı ve koruyucu jel 59,50. Araç içi eksi 37 derece radyatör antifrizi var 3 litre 119 lira. Eksi 21 derece antifrizli cam suyu da olacak 5 litrelik 69,50. Eksi 30 derece için cam suyu 79,50. Hot Wheels'tan Hızlı ve Öfkeli serisi araçlar var 149 lira. Hot Wheels akrobasi oyun seti 300 lira. Oyuncak çalışma masası da gelecek 189 lira. Evet arkadaşlar, A101 13 Mart kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.